Az daha geç kalırsam eve giremeyebilirim kardeşim.
Ah be abi, gemide de var ya. Gemide de bize ne roller kesiyordu kardeş.
Öyle oğlum.
Asarım, keserim, şöyle yaparım, böyle yaparım. İşte evde aslan beslemek böyle bir şey.
Ne zaman öyle dedim ama. <laughs> Hiç öyle bir şey demedim. Öyle bir şey diyemem bile. Bak millerce uzakta olsam bile. <laughs>
Bana kimse karışamaz falan diyordu gemide.
<laughs> Hiç
Pasifik Okyanusu'nda. Can bu şeyleri, devreleri bitirmemiz lazım kardeşim. 3 gün.
evlilik kariyerimle oynama kanka. <laughs>
Yenge selamlar.
İzleyecek yani. Gerçi şöyle, benim YouTube videolarımı çok izlemiyor da.
İzlesin. Ama yengem bana bir şey demez. Ben istediğimi söylerim ya. O şaka olduğunu anlar zaten. Hani şaka, başka bir çaresi yok yani. Evde yerler yerler adamı.
Yerler hiç. Yerler. İrem yer yani net.
Kesinlikle abi.
<laughs> Alo. Ne oldu Pars Efendi? Ne oldu küçük adam? Ne oldu? What you want? What you want? Ha. Bunları niye buraya çekmiş ya? Dünkü söz verdiğim buluşmayı yapmaya gidiyorum. Biraz geç kaldım ama ya. Bir saat önce Canberk'e demiştim çıkalım falan diye. Sonra İrem'in azıcık işi çıktı. O işleri halletmem gerekiyordu. Onları hallettim. Şimdi daha yeni çıkabiliyorum. Canberk'e yazdım ama. Okey. Go desek 18 dakika.
Starting route to Nevid Kadali Kadisi 5.
17 dakika. O zaman Canberk'le buluşmaya gidelim. Yanında bir de arkadaşı olacaktı ama o galiba gelmeyecek. Hadi yola çıkalım. Ben normalde gemiden indikten sonra, şimdi gemideki arkadaşlıklar hep şöyledir. Her gemide farklı insanlarla birlikte çalışırsın. Ondan sonra inersin ve irtibatı neredeyse koparırsın yani. Zaten tekrardan bir araya gelme ihtimalin çok düşük olduğu için irtibat kurmanın da pek bir anlamı yok. O yüzden gemiden indikten sonra birisiyle irtibat kuracaksan eğer o insanın çok kıymetli olması lazım. Bu da benim hayatımda 2 ya da 3 kişidir görüştüğüm, hala işte yazıştığım. Sadece 2 kişiyle de, pardon 3 kişiyle de karada görüştüm. Yine bir arkadaşım Mersin'e gelmişti, öyle görüştüm. Bir de çok sevdiğim 2 tane abim vardı. Onlarla da İstanbul'da görüşmüştük.
Yani gemide arkadaşlıklar da geçici, gemideki hayat da geçici. Yani gemideysen eğer hiçbir zaman kalıcı olamıyorsun. Ama dediğim gibi hani çok kıymetli insanlar olması lazım ki tekrardan görüşebilesin, muhabbetini ilerletebilesin. Canberk de, daha doğrusu sadece Canberk değil, bu gemideki çalıştığım herkes gerçekten kıymetli insanlardı. O yüzden fırsat oldukça eğer olursa karada da görüşmek isterim, telefonla da konuşmak isterim. Kamil zaten önceki gemide de beraberdik. Önceki gemiden beri arar hala. Şu an hala gemide, biraz üzgün. Ama bir sonraki değişimde o da inecek. İşte Canberk geldi, gelir gelmez işte Mersin taraflarına geldi. Daha Mersin'de yola çıkarken arada abi dedi görüşelim görüşelim. Hani 5 aydır gemide beraber değilmişiz gibi. <laughs> Şimdi bugüne fırsatmış. Yani kalıcı olmak gerçekten benim hayatımda zor. Ama kalıcı olunabiliyorsa eğer birisiyle, o zaman gerçekten kıymetli anlamına geliyor. Şimdi Canberk'in yanına artık gidelim. Yoldayız. Kaç dakikam var? 4 dakika falan var. 4 dakika sonra Canberk'le görüşelim. Ya yanlış konum attı ya da arkadaşımı bırakacağım falan diyordu. Yukarıya arkadaşını bırakmaya falan mı çıktı? Bir arayayım bakayım. Bro neredesin? Ben konuma geldim, yoksun.
Geldin mi?
Evet.
Bir saniye abi. Bir saniye. Balkona bir çıkıvereyim hemen şeyde bir ikinci katta. Sen benim BMW'yi gördün mü?
Az. Yo, ben de senin BMW'yi, dur bakayım. Bir tane BMW var orada ama plakasını buradan görüyorum.
Yok abi, senin arabayı ben göremiyorum şu an. Beyaz BMW ile geldim ha.
Tamam, gördüm. Şey gördüm de plakasını göremiyorum. Şimdi bakacağım.
48 aga abi. Ha tamam gel dümdüz gel gel.
Suite Hotel.
Gel gördüm abi. Gel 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 gel.
Seni de gördüm. Şu an seni çekiyorum.
Geliyoruz bekle. Ya YouTuber olmak, YouTuber olmak, influencer olmak böyle bir şey abi. Ya arkadaşlar siz bizi hep gemide gördünüz. Esfontfil'de falan filan.
Ya bu nedir abi?
Kilimcinin kör sepeti zannettiler değil mi abi?
Ben bir tek bu çocuğu tulumla görmüştüm ya.
<laughs>
<laughs> Merhaba Durmuş ben de.
Merhaba Utku ben. Memnun oldum.
Abi okuldan bir üst dönemim Utku.
Aynen.
Adını sen söyle. Okuldaki en samimi adamlarımdandır.
Pardon, ne yapıyorsun?
Vallahi canımsın abim, özledim lan.
Kaç ay çalıştıktan sonra aldın?
Hesaba göre 1 milyon 500 bölü 215 bin arkadaşlar. 7,5 ay.
5,5-6 ay.
7,5. Hiçbir şey yemeyip içmezsen eğer.
Ha doğru, ne 6? Matematik hesabını yapamadım.
Hiçbir şey yemeyip içmezsen. Yani bir kırmızı Mercedes olmasa da bunun da kendine göre bir şekli var abi. Karbon net direksiyonlar falan.
Vay kardeşim. İçinde sigara içilmemiş.
İçinde sigara net içildi bu arada.
Basayım bir sesini duyayım ya. Nerede bunun şeyi? Startı?
Şey yok abi, anahtarı bir yere takmıyorsun.
Anahtar. Tamam, startı nerede?
Kırmızı düğme var ya, bas frene.
Oğlum daha basık lan benim arabadan. Daha aşağı bas.
Yani ihtimaller de. Ben koltuk aşağıda kullanıyorum ya.
Bir de ön taraf çok daha ileride ya.
Geniş abi senin arabaya göre. Evet, ikinci mühendisimizin F10'la imtihanı arkadaşlar.
Aynen, hiç BMW bilmiyorum. <laughs>
Ay şalgam içmekten bir hal olduk, tamam mı? Böyle turşu suyundan hallice.
Şalgam mı getirdik?
Sefa'dan.
Yalnız bu şalgam bir haftadır arabanın bagajında.
Evet, bir haftadır arabanın bagajında inşallah bozulmamıştır ama inşallah ölmezsiniz ama bence güzel tadı.
İnşallah ölmeyiz. <laughs>
Tadı güzel.
Daha da bir şey olmamışsa kalitenin adresidir yani.
Daha da bir şey olmamışsa kalitedir. Aynen.
Hazır mısın? Şimdi sana Mersin'in en iyi tantunisini yedireceğim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
<laughs> Zaten kilo almışsın.
Evet, 6-7 kilo aldım. Çok özlemişiz <laughs> Türk yemekleri.
Canberk Adanalı biliyorsunuz zaten. Yemek yemeye bayılıyor.
Gemiden geldim. 97 kilo geldim. Şu an rahat 6 kilo almışımdır. 10 gün oldu mu abi? 10 gün olmuş. Oldu ya da olmadı yani, o kadar. Rahat bir 5-6 kilom var. Tantuni güzelmiş arkadaşlar. İşte ağzının tadını bilenle geleceksin. Yeri bilenle geleceksin.
Tantuni güzel. Canberk'e şimdi Mersin'in en güzel tantunisini yedirdim. Gerçekten beğendi. Bir de Adanalı, bir de bu her şeyi beğenmez öyle. Burayı harbiden beğendi. Şimdi de bir marinaya falan gideceğiz büyük ihtimalle. Birazcık takılırız, ondan sonra ben eve giderim. O da daha sonra ilerleyen zamanlarda da bir ara ben Adana'ya Canberk'in ailesini ziyarete gideceğim. Bir ailesini görmek istiyorum çünkü. Can Türk amca kalp ameliyatı falan olmuştu biz gemideyken. Bir göreceğim, ona da bir selam vermek için. Ama hiç anlatmıyorsun.
Ya birazcık şimdi insan içine karıştık ya abi. Şey yapamıyoruz yani.
Evet.
Adını sen sonra rahat olamıyoruz.
<laughs> Niye oğlum, rahat olamadın? Gemideyken çok rahattın.
Arkadaşlar influencer'la yavaş yavaş gidiyoruz. Yapacak bir şey yok.
İlk ama ben de şeye geldiğimde buralarda falan çekim yapıyorum. Kendimi rahatsız hissediyordum.
Yani evet biraz değişik hissediyor insan.
Sonradan şey oldum ama rahatladım.
Bir bira günlüğünü de tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar.
Aynen, Canberk'le oturduk, birer bira içtik.
Normalde 2-3 içerdik de yenge kızar yenge.
Yenge bekliyor. <laughs>
Karnı acıkmış İrem yengenin, açken sen sen değilsin dedi.
Aynen. Şu an bak koşarak gidiyorum. Çabuk ol oğlum. <laughs> Şimdi İrem'e bir şeyler yaptırıp oradan eve geçeceğim. Önce Canberk'i bırakacağım. Karada oturup muhabbet etmenin keyfi farklı.
Apayrı, apayrı.
Apayrı.
Şimdi mesela arkadaşlar hatırlarsınız ben böyle bir şeyler söküyordum, takıyordum yağ paskir içerisinde böyle tertemiz. Parfümler bilmem neler. Tertemiz bir hava. Mazot kokusu yok. Yağ kokusu yok. Aşığım ya, aşığım.
Özgürlük ya bence.
Kesinlikle katılıyorum.
Haydi gidelim o zaman.
Arkadaşlar şu an net koşuyoruz yani. Yürümüyoruz.
Sen bilmiyorsun Canberk.
Bir Sealog'un daha sonuna geldik ama bu kısa bir ayrılık. Ya Kadirli'de ya da Mersin'de en kısa zamanda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşürüz bro.
<laughs> Hadi abi kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Aşk.
Aşk. <laughs>
İrem yenge kızmasın. Dikkat et abi.
Aynen, ben hızlıca gideyim.
Şey yap, lastik şeye değmiş. Azıcık geri al öyle git.
Sealog'un sonuna daha gelmedik ya. Biraz daha gideceğiz ondan sonra. İrem'in karnı acıkmış. Hemen Selvi'den yemek yaptırmaya gidiyorum. Selvi ya bir yerden işte. Duydun mu aşkım?
Bir dakika adam yazıyor.
Şu an mesaj yazdığı için şey yapamıyor. Konuşamıyor. İrem iki iş aynı anda yapamıyor da.
Tamam, adam hazırlıyorsan gidince Hüseyin diye bir adam var. Bulursun da o yardımcı olacak.
Hüseyin kim lan?
Anam.
Şimdi hemen İrem ve Ada'ya yemeklerini yaptırıp ondan sonra eve döneceğim. Restoranta geldim şimdi, yemekleri alıp geliyorum. Ah. Yemekler hazır. Hadi eve gidelim. Bizim burada inşaat sesi eksik olmuyor abi. Akşam saat kaç olursa olsun. Bugünkü Sealog'u bitiriyorum.
Şimdi gelecek, izle.
Tamam.
Dediğim şimdi gelecek. Dur. Bekle. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu mu?
Geldi mi?
<laughs> Bu sitemler bana değmez mi aşkım?
Aynen, sana değmez. O yüzden çenemi yoramayacağım.
<laughs> Tamam, ben daha küfür içerikli bir şeyler bekliyordum ama küfür etmediğin için teşekkür ederim.
Küfür senin için iltifat. O yüzden tekrardan şurayı şöyle alıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Bu kadar söyleyeceklerim.
Tamam aşkım, ben gidiyorum yemek yaptırmaya.
Tamam, hadi bay bay.
Hadi öpüyorum, bay bay.